yüz yetmiş yedinci metindeyim. İki yabancı bir trende, iki yabancı. Kate oturuyordu e, yemek vagonunda. Ekspres treninin yemek vagonunda. Şurası dead. E, onu e, Bristol'deki evine geri götüren ekspres treninin yemek vagonunda oturuyordu. O neredeyse hiç dokunmadı önündeki yemeğe. Biftek her zamanki gibi e, orta pişmişti ve kalındı. O çevriliydi. Büyük e, ızgara mantarlar ve e, çıtır çıtır kızarmış patateslerle çevriliydi. E, fakat Kate endişeli ve e, morali e, bozuktu. O e, kısa süre önce, yani yakın zamanda ayrılmıştı Meksika'dan. Onun e, çok mutlu olduğu öğretmekten, İngilizce öğretmekten, iş adamlarına ve mühendislere İngilizce öğretmekten çok mutlu olduğu e, Meksika'dan yakın zamanda e, geri dönmüştü. E, pek mümkün görünmüyordu. Pek mümkün görünmüyordu. E, bulması böyle bir iş bir daha böyle bir iş bulması pek mümkün, e, pek olası görünmüyordu. İki e, teklif verilmişti. İki teklif al, verilmişti ona. Yani iki tane iş teklifi almıştı. Her ikisini de e, geri çevirdi den dolayı, e, düşük maaşlarından dolayı. E, hiç kimse e, ilgilenmiş e, görünmüyordu. Yani ilgilenmiyordu onun e, mükemmel nitelikleriyle dahil olan neredeyse mükemmel İspanyolca, akıcı Almanca ve Fransızca ve mükemmel bir bilgisi, ticari ve teknik İngilizce bilgisiyle de dahil olduğu mükemmel e, nitelikleriyle kimse ilgilenmiş görünmüyordu. Joe oturuyordu. Bir diğer kısmında, trenin bir diğer kısmında oturuyordu. Gergin bir şekilde sigara içerek. O idi. E, müdürüydü, eğitim müdürüydü. E, büyük bir İngilizce dil okulunun, Cambridge'deki büyük bir İngilizce dil okulunun eğitim müdürüydü. Olan e, yakın zamanda başlayan, yakın zamanda e, başlayan neye? Uzmanlaşma kurslarına başlayan yabancı e, iş adamları ve e, mühendisler için uzmanlaşma kurslarına başlayan Cambridge'deki büyük bir İngilizce dil okulunda eğitim müdürüydü. Onun e, e, pek çok e, problemi vardı fakat en büyüğü, onun en büyüğü bulmaktı. İyi nitelikli öğretmenler bulmaktı, öğretebilen, e, onun e, öğrencilerine ihtiyaç duydukları İngilizce türünü öğretebilen iyi nitelikli öğretmenler bulmaktı sorunu. E, bir toplantı, teknik ve e, ticari tercümanların e, bir toplantısı vardı Bristol'de. E, Bu yüzden oraya gidiyordu. O umut ediyordu ikna etmeyi, onlardan bazılarını öğretmen olmak için, okulunda öğretmen olmak için ikna etmeyi umut ediyordu ve e, hazırlandı sun, teklif etmek için, iyi ücretler teklif etmek için hazırlandı. E, diğer tek kişi, e, Joe'nun kompartmanındaki diğer tek kişi e, yaşlı bir adamdı. E, çoktan uyumuş olan ve horlayan yaşlı bir adamdı ve onun ağzı açıktı e, gibi e, boş bir fare kapanı gibi açık duruyordu. E, sebile sabile o e, aç olmasa bile e, merak etti. Merak etti. E, böyle e, şüpheli durumlardan sonra gelen if, that gibi kelimeleri whether gibi okuyoruz. Merak etti. E, bulup bulamayacağını, daha e, çekici arkadaş bulup bulamayacağını, yemek vagonunda daha çekici bir arkadaş bulup bulamayacağını merak etti. Yaşlı adam başladı horlamaya, daha yüksek sesle horlamaya başladı. Joe kalktı. E, ancak ancak den sonraydı. Oturduktan, o oturduktan sonraydı. Tek e, boş koltuğa, yemek vagonundaki tek boş koltuğa oturduktan sonraydı. Mesi ması. Onun fark etmesi, Kate'i fark etmesi ancak e, yemek vagonundaki tek boş koltuğa oturduktan sonraydı. O e, onun karşısındaydı ve e, onun hoşlandığı türden e, bir yüzü vardı. O e, merak etti. Nasıl e, nasıl bir sohbet onunla nasıl bir sohbet başlatabileceğini merak etti. E, o sıradan bir şekilde e, yani gelişigüzel sordu ona. E, bakın yine burada if sordu dediği için e, onun e, sigara içmesinden rahatsız olup olmayacağını sordu. Düşünerek, onun rahatsız olmayacağını düşünerek. Fakat e, onu şaşırtarak o rahatsız oldu. Rahatsız oldu. Bu e, yardımcı fiille biten cümleler bir önceki yargıyı tekrar ediyordu. Rahatsız oldu. E, e, bir an hiçbir şey söylenmedi. Bir an hiçbir şey söylenmedi. Sonra nokta nokta nokta. yüz yetmiş yedinci metnimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki metinde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.